Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sabah yazıcımızdan söktüğümüz anakartımız ve elemanlarını göstereceğiz. Başlıca iki tane çok büyük motorumuz çıktı. Bunun haricinde yazıcı kafamızdan bir tane motor çıktı. Ekstradan nereden çıktığını bilmediğimiz bir motorumuz daha var. Bu nereden çıktığını bilmiyoruz. Bu bizim Wi-Fi yazıcımızın Wi-Fi'ye bağlanması, kendini güncellemesi için olan çip. Şuradaki 3 çip ise ve sensör arasına bir metal girdiğinde aktifleşiyor yanlış bilmiyorsam. Metal geçince aktifleşiyor ya da pasifleşiyor. Nasıl çalıştığını bilmiyorum. Bir dahaki videomuzda belki bunları inceleriz. Burada bir adet su pompamız var. Buradan çevirdiğimizde bayağı bir su aktarıyor. Şöyle ucuna şunu takıyoruz. Şöyle çevirdiğimizde buna motora bağlayacağız. Anakartımızın yanındaki ekranımızı sökerken şöyle bir sürü tuşlu parçalar çıktı. Şöyle. Buradan bayağı bir düğme geldi. Çok güzel oldu bunlar. Burada şöyle güzel bir LCD panelimiz var. Bunu kullanmayı deneyeceğiz. Kullanamazsak da sıkıntı yok değil. Kullanabileceğimizi zannetmiyorum ama deneyeceğiz arkadaşlar. Burada içinden hoparlörümüz çıktı. Bu bizim tarayıcımızın fotokopi cihazıydı. Yazıp çıktısını alıyordu. Yazmasına sıkıntı oldu. Mürekkeplerini de değiştirdik ama yine de sıkıntı yaptı. Yazıcı kafasında sorun vardı. Yazıcımızın, tarayıcımızın kablosu, ekranımızın kablosu, LCD ekranımızın tuşları. Bu oradan bir sürü bir şey vardı. Bu da onun da yazıcının. Şu da yazıcının motorunun da herhalde. Bir sürü parça var. Burada en sevdiğimiz parça ise şu adaptörümüz oldu arkadaşlar. Bu ortalama 35 voltluk bir adaptör. Şu çıkışlarını görüyorsunuz. Orta eksi, sol artı 30, 33 volt, sağ ise artı 3 volt gibi bir çıkış veriyor. Şurası çalıştığını gösteriyor. Şurası da 220 volt girişimiz standart. Şöyle ışığı yanıyor arkadaşlar. Şuradan bir motorumuzu alacağım. Şu motorumuz arkadaşlar, bu bayağı bir güçlü motor. Çıkışımız bu. İlk başta 3 voltluk çıkışa bağlayacağız arkadaşlar. Bir de bağlayabilsek. Diğer motorumuzun çıkışı daha uygun bu iş için.
Bağladık arkadaşlar. 3 voltluk çıkış bu. Bunlar 7, 10, 12, 15 volt motorlar olduğu için tam olarak güç veremedi arkadaşlar. O yüzden lambamız yanıp sönüyor. Motorumuzda hiçbir hareketlenme yok arkadaşlar. 33 voltluk kısma takıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok fena hava üflüyor. İstersen sen de bak Muhammed. Şöyle yakınlaştırdım eline, üflüyor resmen. Bayağı bir üflüyor. Bu motorumuzun ne kadar hızlı döndüğünü şöyle açıklayayım arkadaşlar. Şuradaki bakır kısmını bu motorla yaptık. Hatta şöyle göstereyim. Şu kısmını. Motor kendini yiyor. Aynen öyle. Bu arada arkadaşlar motorumuz gerçekten çok fena ısınıyor. Normalde 10-15 voltluk motora 30 volt verirsek gerçekten çok fena ısınıyor. Anakartımızın LCD kısmını sökerken yanlışlıkla kırdık arkadaşlar. Öyle olunca LCD ekranı kullanarak açamayacağız. Ben bu motorları yerine takayım. Yazıcımızın hangi model olduğunu söylemek isterdim ama kırmadan önce, parçalamadan önce modeline bakmayı unutmuşuz arkadaşlar. Çöpe attığımızda da zaten iş işten geçmişti.
HP, HP.
HP'di arkadaşlar ama ne olduğunu bilmiyorum. İşte şöyle parazit önleyicilerimiz var arkadaşlar. Bunlar şöyle flex kablolarımızın, bunlar flex kablolarımız. Flex kablolarımızın içine şöyle geçiriliyor arkadaşlar. Hepsinde, hemen hemen hepsinde var bunda. Sadece bir tanesinde yok diye hatırlıyorum. Yazıcımızı sökmek bayağı bir zor oldu arkadaşlar. Hatta en çok şu su motorumuzda zorlandık arkadaşlar. Şöyle buraya motoru bağlayıp su aktarımı yapacağız. Şuradan su veriyorsunuz arkadaşlar. Aynısı bunun içinde geçerli ama bunun içinde mürekkep var arkadaşlar. O yüzden bayağı bir zorlayacak. Az önce katı katı mürekkep aşağı iniyordu. Hatta bayağı hala çıkıyor. Düzeltebilirsek düzeltiriz ya da kablosunu değiştiririz arkadaşlar. Hatta şimdi şöyle göstereyim. Şöyle üflüyorsunuz arkadaşlar. Daha doğrusu böyle sıkıştırıyorsunuz. Ucundan böyle katı katı mürekkep akıyordu resmen. Şu ucumuz çalışıyor arkadaşlar. Şu ucunu suya daldırıyoruz. Şu ucumuzu şöyle çevirelim. Bu arada çark nerede? Çark gitti.
Şöyle bunu motora bağlamayı düşünüyorum. Bayağı bir hızlı aktarım yapıyor. Şu ucumuzun kablolarını değiştirmeyi düşünüyorum. Kablolarımız resmen tıkanmış. Burası mürekkep için. Artık nasıl çalışıyormuş onu biz de merak ediyoruz. İçinden şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Bu şu arkadaşlar, üzerinde yazan şöyle geliyor. Buradaki şeye göre veri okuyor herhalde arkadaşlar. Bunu tam olarak anlamış değiliz. Bakacağız. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce içinden çıkan şok bobinini göstermek istiyorum. Bu normalden küçük bir şok bobini. Parmağımın ucu kadar arkadaşlar. Normalde bende daha büyükleri var. Başka devrelerde kullandığım için bulamadım. Şöyle yakınlaştıralım. Şu kadar küçük arkadaşlar. Hatta odaklayalım. Bu normal şok bobinimiz arkadaşlar. Ben bunu kullanamam arkadaşlar. Belki süs diye kullanabilirim. Hatta odaklayamıyorum. Bayağı bir yakınlaştım. Şimdi odaklandı. Bu kadar küçük arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.